Kıymetli hemşehrilerimiz, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar, Milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy sizleri yürekten selamlıyor. Büyük ve güçlü İşte Türkiye'nin gururu, şehrimizin medarı iftiharı, teröristlerin, hainlerin korkulu rüyası. Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar. İlginiz için.
Erdoğan, diğer tarafta ise bilumum tüm terör örgütlerinin desteklediği Kandil'in adayı olan bir şahıs var. Kararımızı buna göre vermek zorundayız. Bugün eğer Kandil önce bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na diyorsa ve diyorsa ki Kılıçdaroğlu kazandığında
altı yüz otuz dokuz kilometre. Bu gemiler arasında hepinizin duyduğu, bildiği, bazılarınız görmüş olabilir. İstanbul'da
Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Cumanız mübarek olsun diyorum. Öncelikle on dört Mayıs'ta yapılmış olan seçimler sürecinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı bir kez daha sizlere teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Ama, ama süreç bitmedi. Süreç bitmedi. İnşallah bir görevimiz daha var. Burada tabii hepimiz bunun için toplandık. yirmi sekiz Mayıs'ta her birimiz sandığa hem sahip çıkacağız hem de oylarımızı sandığa taşıyacağız. Allah'ın izniyle öyle bir oy vereceğiz ki, öyle bir sandıkları patlatacağız ki bir daha Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısına kimse adayım diye çıkmaya cesaret edemeyecek. Var mısınız buna? Var mısınız? O zaman zaten Tomarza'da iş bitmiş. Sizlere söylenecek bir söze gerek yok. Sizleri seviyoruz. Sizlere minnettarız. İnşallah el ele gönül gönüle Sayın Büyüğümüz, değerli bakanımızın önderliğinde Kayserimizi daha iyi noktalara, Tomarza'mızı daha iyi noktalara taşımak için hep beraber Cumhur İttifakı olarak koşturacağımızı burada paylaşıyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, şimdi tabii Milletvekilimiz Baki Ersoy sizlere hitap edecek. Daha sonra da Sayın Bakanımız inşallah sizlerle hasret giderecek.
Şöyle çok kıymetli Tomarzalı hemşerilerimiz, kıymetli hemşerilerim, bugün de Cenab-ı Allah nasip etti Tomarza'dayız. Sayın Bakanım hem on dört Mayıs'ta vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür etmek için hem de yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçimlerine destek istemek için hep beraber burada bulunmamızı arzu etti. Biz de emriniz olur dedik, Sayın Bakanımıza geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah nasip ederse, Allah nasip ederse Memduh Başkanımın söylediği gibi yirmi sekiz Mayıs'ta çok başarılı olmak istiyoruz. Çünkü bu zamana kadar Türkiye'mizin kazanımlarını heba etmeme adına kıymetli hemşerilerim buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bakın artık taraflar netleşmiştir. Bu yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan seçimler sadece bir Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi değildir. Bu seçimler Büyük Türk milletinin, Büyük Türk devletinin bekasının oylanacağı seçimlerdir. Buna böyle bakılmak zorundadır. Taraflar nettir. Bir tarafta hepimizin bildiği bir vatan evladı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, diğer tarafta ise bilumum tüm terör örgütlerinin desteklediği Kandil'in adayı olan bir şahıs var. Kararımızı buna göre vermek zorundayız. Bugün eğer Kandil'deki terör elebaşları on dört Mayıs'tan önce bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na diyorsa ve diyorsa ki Kılıçdaroğlu kazandığında on beş Mayıs sabahında tutsaklarımızı serbest bıraktıracağız. Kim bu tutsaklar? Teröristler. Bunu söylüyorlardı, Cenab-ı Allah nasip etmedi. Şimdi umutlarını yirmi sekiz Mayıs'a bağladılar ve terör örgütleri Kandil'den büyük Türk milletine parmak sallıyor. Kıymetli hemşerilerim, biz bunun oylamasını yapacağız. Bunun altını çizmek istiyorum. Biz peki neden Cumhur İttifakı diyoruz? Neden Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyoruz? Şunun için. İşte Sayın Milli Savunma Bakanımız Kayserimizin gururu aramızda. Son altı yılda yaklaşık otuz yedi bin teröristi Allah'ın izniyle biz sarı torbaya koyduk kıymetli hemşerilerim. Can Azerbaycan'a, can Azerbaycan'a omuz vermek kaydıyla tam kırk dört günde Ermenistan'ın işgalinde bulunan Karabağ'ı işgalden kurtardık. Bugün Allah'a şükürler olsun bayrağımız dalgalanıyor, ezanlarımız okunuyor.
Bunun dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki tüm hak ve menfaatlerimize sahip çıktık. Doğu Akdeniz'deki, Mavi Vatan'daki tüm hak ve menfaatlerimize sahip çıktık. Başka ne yaptık kıymetli hemşerilerim? O C H P'lilerin alay ettiği, açamaz dediği, Ekrem İmamoğlu'nun Yunan basınına buranın açılmasına gerek yoktur dediği Ayasofya'yı Allah'a şükür ibadete açtık mı? Cenab-ı Allah nasip ederse yirmi dokuz Mayıs sabahı orada Cumhur İttifakı'nın zaferiyle birlikte şükür namazı kılacağız kıymetli hemşerilerim.
Neyse güzellikler paylaşılır.
Her, hep beraber sandığa gidiyor muyuz? Bravo. Orada Cumhurbaşkanımızı en yüksek oyla seçiyor muyuz? Sandıklara sahip oluyor muyuz? Evet. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.